Gel.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi derinde inek yıkayacak.
Yıka. Yıka. Kara ineği yıka. Kardeşini çek, güzel çek. Kamera yapma. Şöyle ucuna getir istersen şöyle. Şöyle. Şöyle kapat. Evet. Evet, evet, evet. Kafasına götürme sadece, tamam mı? Kafasına götürme. Bak kaka yapacak şimdi. Bak kuyruğunu kaldırdı. Korkma, oraya yapacak bak. Bak, bak. Tut üstüne sen. Bak kaka yapıyor bak. İneğe bak, kaka yapıyor. Pat, pat. Gördün mü? Pat, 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 pat. Gördün mü beni?
Bu da taze.
on kilo şişti. Bak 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 nasıl tekme attı, gördünüz mü?
Evet.
Gördünüz mü? Ben size öyle diyordum işte.
Baba, baba artık gidebilir miyim?
Tamam. Dur ben de gideceğim. Dur gel. Aren gel, sen de gel.
Burası. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Derin bay bay de.
Ayaklarını al, şey, gel şurada yıka ayaklarını. Annen at videoları.
Yapamadıklarımı atma, sil onları.
Sildim zaten.
Dur kızım. Dur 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 üstünü. Üstünü götüreceğim.
Hı.
Tamam. Şeyde bir daha yıkarız. Boklar gitsin.
Derin bay bay de arkadaşlara.
Kafana.
Bay bay.